Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır canlı yayın gelmiyordu ve artık olabildiğince canlı yayınlarıma hız vereceğim. Bugün ilk canlı yayınımız değil de uzun zamandır çekmediğimiz canlı yayınımızı çektik. 29 dakika önce yayınlandı ve 192 görüntülenme almış ve bayağı ilgi duydu. Ama son dakika gelişmesi olduğu için yani 20-25 kişilik ortalama canlı yayın izleyicisi oldu. Ama yarın da yapacağız. Yarın saat 5'te olacak arkadaşlar. Yani saat 5'te sizi bekliyorum. Duyurular kısmından, yani Discord'umuzda duyurular kısmını hemen şurada göstereyim. Burada gördüğünüz üzere sizlere söyledim. Yayınımız bitmiştir. Yarın tekrardan yarın açılacaktır aynı saatte. Bugün artık 20 falan da yarın 30 veya 35'te görürüz diye yazdım. Siz de Discord'umuza gelerek hem canlı yayınlarımızdan haberdar olursunuz. Hem de sohbet muhabbet edersiniz. Hem de çekilişlerimize katılırsınız. Ara sıra da normal etkinliklerimiz oluyor gördüğünüz üzere burada işte Counter Blocks falan. Siz de seviyorsunuz bu tarz oyunlara gelebilirsiniz. Hem yakın zamanda tekrardan alım, yani YouTube mod işte alımları olacak. Sonra kayıt görevleri alımı olacak. Mod alımları olacak. Siz de onlara katılmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve Discord'uma gelmeyi unutmayın. Artık uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Evet, şimdi oyunumuza geçelim. Gördüğünüz üzere ben biraz gelişmiştim oyunda. Tank Simulator istiyorsanız siz de oynayabilirsiniz. Ben chat'i kapatayım. Şimdi burada böyle shop kısmı var, reload kısmı var, squad create kısmı var ve travel şeyi var, yeri. Bunların ne işe yaradığını sizlere bugün göstereceğim. İlk önce size şöyle göstereyim. Bu oyunda tank satın alıyorsunuz para kastığınız parayla. İlk önce size öğretici verecek. Atıyorum siz buraya sıktığınızda ve buraya mesela ağacı indirdik ve para geldi. Ve mesela vurduğunuz şeyin üstünden geçip de bunu kırabiliyorsunuz. Atıyorum bu şu ağaç ya. Ben buna mesela vurdum. Gördüğünüz üzere bu ağaç yıkıldı ve para geldi. Yani tankın armoruna göre de vurabiliyorsunuz. İşte altta reload kısmı var. Reload kısmına basınca mermileriniz falan şey yapıyor. Burada Q kısmı var ve nişan alabiliyorsunuz Q'la. E ile de şu shop kısmını biraz sonra göstereceğim. İşte turbo falan alabiliyorsunuz. F ile de ateş edebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Yani normal hafif makineleri sıkabiliyorsunuz. Şimdi şunları tanıtayım. Shop, ilk önce shop'tan başlayalım. Shop'ta böyle tank falan alabiliyorsunuz. Ben de şu an 1, 2, 3, 4, 5. level tank var gördüğünüz üzere. Reload kısmına gelince gördüğünüz üzere 57 tane olan mermi 60 tane oluyor. Yani merminiz bitince arkadaşlar yenilemeniz lazım. Squad Create'da böyle güzel şeyler falan çıkabiliyor. Petler. Bunu sell yapalım. Ve auto diyelim. Bir dakika. Bug'a girdi galiba. Bir dakika. Diyelim tekrar.
Neyse, bende zaten vardı. Squad'dan mesela bende ne aktif? Bunu çıkaralım. Bunu takalım. Bunlar 77 kilo. Tamam, bunlar önemsiz. Zaten bunlar iyi. Bir de RPG'yi taktık. Başka göstereceğim bir şey, bir de Travel var. Burada da işte yerler falan açabiliyorsunuz. Şimdi biraz biz de kasılalım. Böyle ev falan yıkalım. Çünkü tankımız güçlü. Gördüğünüz üzere evi yıktık. Burada düşman tankları falan var. Bunları sıkabiliyorsunuz tabii ki de. Oo. Vur. Vurun aslanlarım. Vurun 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 vurun. Bir günlük tankçı olduk. Keyfini bilelim. Bir daha tank süremeyebiliriz. Burada da düşman askerleri var. Vurun vurun vurun. Aa, ateş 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 ateş. İlerleyelim ve düşman base'ine girelim hadi. Düşman base'ine giriyoruz. Allah Allah Allah. Şurada da yeşil kısmında işte armorunuz yenilenebiliyor bazenleri. Şurayı ben bir işin alayım ve şunu vurayım. Ve vuruldu. GGS. Başka yer var mı? Sizdenmiş. Sizin o adamı sıkıyor. Burada bir tane var. Öleceğim mi bugün? Ha, öldü. Gördüğünüz üzere 37 mermimiz kaldı. Aa, kapı burada kapandı. Burada kaldık. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Yıktık, tamam. İlerleyebiliriz. Yani oyun böyleydi. Şimdi yerlerimiz falan da açabiliriz de ben biraz para kasılmam lazım. Onu da söyleyeyim. Store kısmında güzel şeyler var tabii ki de ama dediğim gibi bu bir gün serisinde Robux harcamayacağız. Burada zaten kontroller falan var. Burada da işte görevler falan var. Şimdi ne yapalım? Şu shop'a diyecektim veya bir dakika. Evet, shop'ta armor falan da alabiliyoruz. Gördüğünüz üzere armor, sonra armor falan takabiliyorsunuz. Mermi hızını falan, işte kapasiteyi falan arttırabiliyor gördüğünüz üzere. 110 falan gördüğünüz üzere. Burada dediğim için işte nitro falan alabiliyorsunuz. Ama bir rebit lazım. Rebit'i nasıl yapıyoruz onu ben de bilmiyorum. Abi en son tankı alana kadar yapabiliyoruz. 1.5B. 1000 değil, başka bir şey yok. Standart bunu alayım. Ve yine saldıralım. Evlere vuralım. Hücum. Vur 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 vur. Ateş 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 ateş. Yıkın evleri, yıkın yıkın. Vur.
Ağaçların neden suçu var bunu ben anlayamadım. Yani düşünsenize bir yere raid atılıyor ama ağaçların suçu oluyor. Ağaçlar da eziliyor. Ağaçlar para veriyor. Oyun biraz mantık içinden biraz mantıksız gibi ama güzel. Mesela elektrik tellerini de vurabiliyoruz gördüğünüz üzere. Başka ne yapabiliriz? Yeni yer açacağım diyecektim de o da Rabbit istiyordu galiba. Tam hatırlamıyorum. Şimdi mermimizi yollayalım hemen. 60 mermimiz geldi. GRB bis istiyor. Bu da AMX 40. Tamam. Bakalım. Nerede? GRB bis. Evet, 16K yaptıktan sonra o yeri açabiliyoruz. Sonracıma bir de AMX 40 165K yapınca onu açabiliyoruz. Tamam, hemen yapalım o zaman. Gördüğünüz üzere sonunda 16K yapabildik. Şimdi hem reload yapalım hem de yeni tankımızı alalım ve orayı açalım. GRB biz 120 damage aldık. Ve buradan go diyebiliyoruz. Nereye ışınlayacak acaba? Aa, evet, ikinci yere geldik. Bu haritayı İngilizcem kötü, okuyamıyorum. Ne bitti cool bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Tamam. Burada daha güçlü yerler falan var galiba. Ve daha fazla para veriyorlar. Evet, çok güçlüler. Vurabilecek miyiz? Evet, yıktık burayı. Aa, düşman tanklar hareket ediyor galiba. Bunları ezemiyoruz. Kaçın. Bunlar çok güçlü ya. Ağaçları bile, ağaçlarına bakın. Bak ağaçlarını bile yıkamıyorum. Ama 4.2K para oldu. Ağaçlarından bile. Evet. Bir ağaç 400 lira veriyor. Bu şehri ben çok merak ediyorum. Hayır. Hayır, öleceğim. Armorum gidiyor. Son mermi. Vurmayın. Vurmayın. Vurdular. Öldürdüler beni. Aga be, öldük. Devam ki hadi. Şöyle tarayalım. Şöyle müsaade edersiniz. Şöyle. Şurayı da yıkmak istiyorum. Vurun şurayı. Vurun vurun vurun. Tamam, yıkıldı. Devam ki. Şuradan bir reload diyelim. 15 tane 5 tane house yıkarsam bana şey veriyor. Bir dakika şöyle geçirelim. Geçirelim. Böyle vuralım. 5 tane house yıkarsam bana 10.000 lira para veriyor. Hayır. Hayır, böyle bir şey düşünme. Düşünme. Kara saplandık.
Şöyle Armored Car, Minigunner falan var burada. Daha güzel şeyler var ama yine para. Ben amacım house yıkmak. Sizlerle savaşmak değil aslanlar. Geliyoruz. He. Geliyoruz. Diye yıktık ikinci evimizi. Devam ki. Evet, bunu sürüklüyoruz. He. He. Hadi başarabiliriz. Son mermi. Hadi buradan devam ki. Şu evi de yıkalım hemen. He. Aa, bu kolaymış. Kaç tane kaldı? Bir dakika. Ben o görevi almış mıydım? Tabii görevi almayı unutmuşum. Hemen görevi almaya gidelim. Hemen bakalım görev yeri neredeydi? Şuradaydı. Aa, bir tane kalmış. Bir tane, bir tane, bir tane evi yıktım mı o yer bizim. Ateş, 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 ateş. Yakın buraları yıkan, burası bizimdir. Tamam. 15K kaldı. 37K paramız oldu. Devam ki. Tank alabiliriz. Başka bir şey yapabilir miyiz? 25K'yı bunu alıyorum. Zaten 40K istiyor diğeri. Bir de orayı tekrardan geri görelim. Pakistan. Rebirth 1 ne ya? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bir videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.